Merhaba arkadaşlar. Bugün Leyla'yı diş doktoruna götüreceğiz. Şimdi onu uyandırıyoruz. Efendim anne. Kızım bugün diş doktoruna gitmeliyiz. Ama ben gitmek istemiyorum. Ama gitmeliyiz. Gitmesek dişimiz çürür. Dişimiz kötü olur. Ona göre gitmek zorundayız. Tamam. Hadi elini, hadi kıyafetini değiştir gidelim. Tamam anne. Ne giyeyim? Elindeki kalsın. Tamam. Hadi gel gidelim. Çantanı falan hazırlayayım. Hemen geliyorum. Gel sen de. Oradan bir tane kıyafet götür. Bu mu olur mu? Evet. Getirdim. Bu kadar yeter. Bunu koyalım. Cüzdanımızı koyalım. Sonra bu kadar yeter. Evet. Al sen bunu tut. Bebek evde kalsın yoksa götürelim. Götürelim. Hadi gidelim o zaman biz. Evet. Gidiyoruz diş doktoruna. Evet. Burada neresi? Neresi olsun diş doktoru yok ya. Bak. Makasla falan yaparız neyse. Sanki diş doktoru gibi. Evet. Geldik. Merhaba, biz diş doktoruna gelmiştik de. Evet, oturun. Kızım hadi. Ay, çok korkuyorum. Ben seninle olacağım. Koyuyorum buraya. Hadi git. <laughs> Evet. Ağzını aç. Tamam. Bir dakika. Nerede? Evet. Ay anne çok acıtıyor. Acıtmaması lazım. Su. Su iç.
Evet, bu kadar. Gördün mü Niyaz? Anne çok güzelmiş. Hiç acıtmadı. Evet, gördün mü? Gel gidelim. Yarın yine gelirsiniz, bir bakarım yani. Bir çürük yok ama çürüyebilir her an. Ne zaman çürürse getirirsiniz. Tamam doktor bey. Alalım gidelim. Bizim işimiz bitti, gidebiliriz. Tamam, gidelim o zaman. Gidelim. Evet. Gidiyoruz. Evet. Yok. Hı hı, geldik evimize. Şimdi anneciğim sen uyu zaten gece. Hala gece. Şimdi sen uyu. Yarın bakarız. Hadi gel sen de. Evet, geldim. Uyuyalım. Evet arkadaşlar, bu diş doktoru Leyla'nın diş doktoru Toka Toka Boka yeri nasıl oldu? Yorumlara yazın. Bunun devamı gelsin isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.